Herkese selamlar. Fintables Haftalık Sohbetlere hoş geldiniz. Bu hafta böyle biraz genelleme yapacağız. Yani Q1 ilk çeyrek nasıl geçti? Endeksler, sektörler nasıldı? Fitch kararı sonrası neler yaşadık? <laughs> Nasılsın, iyi misin?
<laughs> Sağ ol abi. Sen nasılsın?
Ben deyim, teşekkür ederim. Ne var ne yok? Nasıl gidiyor borsa?
İyi. Yani seçimi de bitirdik.
<laughs>
Hayırlısıyla. Bundan sonra artık biraz daha bence umutlu olma vakti diye düşünüyorum. Aşırı böyle çok boğa ve iyimser değilim ama en azından çok büyük bir baskının kalktığını düşünüyorum. Bugün biraz performansları konuşacağız. İlk çeyrek enteresan geçti. Elimize bilanço yoktu. Neyi fiyatladık, neyi fiyatlamadık çok anlamadım. Ama işte birazdan konuşacağız. İşte teknoloji tarafındaki globaldeki hareket bize de yansıdı. Yine işte yabancı flow'u beklentisi bankalar çok iyi perform etti. Bunları konuşacağız. Yine kötü giden sektörler de var. Onlara da değineceğiz. İlk çeyreği kapattık <laughs> ama daha son çeyreği alamadık. <laughs> 6 ay öncesinin sonuçlarını almaya çalışıyoruz. Hala daha 1,5 ay var.
20 Mayıs'a kadar.
Evet, daha
9 Mayıs konserde olmayan diye Mayıs'ta atacağız diyenler var bilançoyu.
evet. Hala Mayıs'ı bekleyenler var yani. Ama verildi bu süre. Yapacak bir şey yok. Sonrası kısa bu arada. Bir ay var. Yani 20 Mayıs.
Zaten ilk çeyrek bitecek bilanço, yani tarihleri bir ay sonra ikinci çeyrek bilançodan almaya başladı finansallarını. Bir ay, bir buçuk ay sonra.
Evet. Bu arada yani 2023'ü hala alırken banka ve finans tarafından ilk çeyrekleri alacağız falan.
Evet.
Yani karma karışık bir şey. Bakalım.
Vallahi bakacağız, göreceğiz artık. Şeyle başlayalım, bilişimle başlayalım.
Evet, şimdi sektörleri yani endeks olarak takip ediyor işte Borsa İstanbul. Biz daha önce de buna benzer bir şey yapmıştık. Yine aynı formatta ilerleyeceğiz. İşte yılbaşından bugüne getirilere bakacağız. Yani açık ara en iyi getiren endeks X Bilişim.
Evet.
%55'lik bir getirisi var.
Ki bu düzeltilmiş hali.
Evet ki bu son bir aydır çok kötü giden, yani kötü gitmesine rağmen aldığımız rakam inanılmaz bir getiri.
Yani daha da iyiydi.
bist100 bu süreçte bu arada %22 getirmiş.
Evet.
Yani onun çok çok üstünde ve inanılmaz performansları var.
Ya burada tabii şey de önemli. Halka arzlarda işte Reader var mesela burada. Toplam yani endeksin içinde bu şirketler aldığı için bu endeks getirisinin içinde çok yapay bence getiriler de var.
Hı hı.
Ama günün sonunda yani tüm şirketlere yansıyan bir şey vardı. Burada tabii teknoloji ve bilişim fonları da önemliydi. Oraya çok ciddi bir para girişi oldu. İşte global taraftaki o, yani globalle alakamız yok aslında. <laughs> Globaldeki çip furyası.
<laughs> Yapay zeka.
Aynen, yapay zeka çip furyası bizim <laughs> Küçük yazılımcılara vurdu diyelim.
<laughs>
Güzel bir yani momentum ve trend vardı burada. Ama işte bahsetmiştik onu daha önce. Ya o fonlara para girerken her şey güzel ama fonlardan çıkarken de kötü diye son bir aydır da bunu görüyoruz aslında.
Evet.
Çünkü bu taht yani bu hisseler likit değil. Dolayısıyla o fondaki çıkışlar çok ciddi seviyede etkiliyor. Ama günün sonunda ilk 3 aya baktığımızda yani %55'lik bir X bilişim getirisi var deyip bankaya geçelim. Bu da herkesin kanayan yarası.
Evet, bankacılık, yani buradaki fiyatlamanın temeli kesinlikle <clears throat> temelden gelmiyor. Yani kardan gelmiyor ve hani yani şirket bilançosundan gelmiyor. Çünkü zaten bankalarda son çeyrekleri aldık enflasyon muhasebesi olmadığı için ve yani gerçekten de zayıflama var. Özellikle yani tamam belki kredi mevduat makasında toparlama var ama hacimlerde düşüş var ve ticari krediler tarafı çok sıkıntılı. Ama burada yine tabii ki hani yabancının gelme beklentisi, yani normalleşmenin burada fiyatlanması, buradaki getirilerin gerçekten çok iyi olduğunu gösteriyor. %36'lık bir getirisi var. Yapı Kredi'nin de çok öne çıktığını görüyoruz.
Evet.
Bir satın alma dedikodusu da çıktı haberlerde. Onun da etkisi var burada. Yine Akbank, TSK ve İşçi takip ediyor onları. Ama yani tamamen normalleşmenin fiyatlandığını düşünüyorum. Burada başka bence bir sebep yok.
Ya işte hep piyasa değeri defterlerine bakılıyor ya.
Hı hı.
İşte birinin altında olursa, üstünde olursa, şöyle olursa. Şu an 1.40 seviyelerinde galiba. Ya da bir, yani tam emin olmamakla beraber ama burada şey çok <laughs> yani güldürüyor bazen. Şimdi aracı kurum raporları vardı. Yabancı gelirse banka holding dedik. <laughs> Yazıldı, çizildi.
<laughs>
Ama bankadan yani para kazanan bireysel yatırımcı sayısı çok az.
Yok, evet.
Ve banka gittikçe de böyle bir sinirler de geriliyor hafiften çünkü endeks gitmiş gözüküyor ama hisseler, portföy ya alfa yaratamıyor. Şimdi Yapı Kredi'nin %50'sini görünce yani garip biraz gerçekten. Hani bu kadar bankayı bilip yani buraya o paranın geleceğini bilip çok da faydalanmamak bence öz eleştiri anlamında yapmamız gereken bir şey diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bir de dediğin gibi şey yani bilançolar geldi. Bilançodan de verisi de var zaten bankacılığın.
Evet, BDDK verisi var.
Veriler de çok iyi, yani kötü geliyor yani veriler.
Evet.
%6, %5 küçülme var.
En son Şubat geldi.
Evet yani
Yani Ocak, Şubat mesela bir önceki çeyreğe göre çok zayıf.
evet ve zayıf olmaya devam edecek ya bir süre daha.
Evet, bir süre daha.
O yüzden ilginç. Buradan da holding'e geçelim. Holding de aynı şekilde.
Benzer zaten Koç Holding ve Sabancı Holding'in önden gittiğini görüyoruz.
<laughs>
Burada tabii daha küçük holdingler de var.
Evet.
Bera gibi. Ya da TAV Havalimanları da mesela burada endekslenmiş. Yine evet, aslında yani onun olmaması lazım ama hani yatırım holding olduğu için burada da izleniyor.
Ama havacı, yani ulaştırma da olmaz. Havacılık aslında.
Ama yani yine tabii Koç Holding'in, Sabancı Holding'in, yine Alarko Holding'in de endeksten çok çok daha iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz.
Evet yani Koçoğlu %47, Sabancı %42 getirisi bence gayet muazzam yani ilk 3 ayda. İşte buradaki getiriyi alıp para piyasası fonuna gittiğinde yılı %100'ün üzerinde kapatıyorsun.
Yine aynı hikaye. Aynen.
Dolar bazlı yaklaşık bir %40 %50 kar etmiş olacaksın çok rahat yani.
<laughs> Gayet yeterli gibi duruyor. <laughs>
Evet, yani bu da burada tabii şey işte az önceki o flow'dan yine bankacılık holding aslında burada da var. Yani Koçol bence holding bazında da toplam endeks %30'luk getiri sağlamış. Bence gayet güzel deyip iletişim tarafına geçelim.
Tabii. Burada iki şirket var zaten.
En güzel endeks bu.
Ya başka şirket yok <laughs> aynen.
<laughs> Tertemiz. <laughs> Doğru yani.
Telekom, Türk Telekom ve Turkcell var. Burada Türk Telekom'un pozitif ayrıştığını söylemek lazım.
Evet, yaklaşık %10, %11'lik bir pozitif ayrışma var ki Turkcell bilanço sonrası aslında iyi bir finansal rapor açıkladı.
De fena değil. Evet. Arayı kapattı.
Beklentiler de iyi, aracı kurum raporları da gelmeye hani başladı. Daha revize ediliyor hedef fiyatlar ama Türk Telekom sene başından beri fark daha da çıktı. Biraz kapandı falan ama hala bir %11, %12'lik fark var ve devam ediyor. Burada tabii katalizör de şey, finansalda daha gelmedi finansallara.
Evet, yani hem gelmedi, yani beklentiyi arttırıyor olabilir hem de Türk Telekom'un sanki bu enflasyon muhasebesinden biraz daha olumlu etkilenme ihtimali var.
Aynen, daha çok etkilendiği konuşuluyor.
O da bu ayrışmayı yaratmış olabilir. Ama X iletişim endeksi de %28'lik performansıyla endeksi geride bırakmış. Kötülere geçelim.
Geçmeden şunu bir toparlamak istiyorum. Hazır iyileri konuştuk. İlk 4.
Hı hı.
Burada peki mesela yılın ikinci çeyreği ve sonrasında devam edeceğini düşündüğün hangi endeksler var?
Devam edeceğini düşündüklerim
Mesela ben banka bu kadar devam eder mi emin değilim.
ben de emin değilim. Bilişimden hiç emin değilim.
Yine para kazanamayacağız bankadan.
<laughs>
<laughs> Yine alamayacağız.
İletişimden yani zaten burada konuştuk, aynı şekilde devam edebileceğini düşünüyorum. Mesela sigorta buraya giremedi ama çok geride değil, ortalardaydı, bakmıştım.
Evet.
Onun öne çıkma ihtimali var. Yani ilk çeyrek bilançolarıyla birlikte. Böyle düşünüyorum.
Sigortayı söyleyeyim hemen. %22'lik endekste paralel bir getirisi var.
Aynen. Paralel.
Ama burada sigortada bence hazır oraya değinmişken şimdi finansal tablolar beklenildiği gibi gelmedi ilk çeyrekte.
Hı hı.
Onlar enflasyon muhasebesine tabi olmadığı için aynen son çeyrekte enflasyon muhasebesine tabi olmadığı için açıkladılar zaten, aldık.
Son çeyrek. Hı hı. Hı hı.
Orada da işte reasüranstan kaynaklı bir karşılık ayrılması var. Finansallar tam beklenildiği gibi gelmedi.
Hı hı.
Ama finansallardan sonra hafif böyle bir ne diyelim kanaya bir sıkıntı yaşadı diyelim genel sektör.
Hı hı.
Sonrasında faiz artışları gelmeye başladı. Beklenmiyor seçim öncesi. Bu sefer o katalizör oldu.
Aynen.
Şu an tam böyle muallakta ve endekse paralel ama bence de ikinci çeyrekte iyi olacağını düşünülen sektörlerden sigorta. Onun dışında yine sigortayla beraber finansal faktoring var. Orayı da istersen çok az değinelim. Faiz artışları aslında kısa vade faktoringi yarıyor.
Orası da
Ama endeksin çok altında kaldı.
çok alttan kaldı, evet.
Yani %10'luk bir getirisi var. Burada bence en büyük problem faktoring tarafında kaideleştirmeler oldu borsaya.
Evet.
Borsada dönüşümler oldu. Patron satışları diyelim basitçe.
Hı hı.
Bence o da çok önüne geçti. Çünkü hem aracı kurum raporları çok ciddi seviyede artmıştı. Hem veriler iyi gelmeye devam ediyordu ki kısa vade faiz artışı da sektöre yaradığını Litfa'nın zaten faaliyet raporunda yazıyor, konuşmuştuk.
Yarıyor.
Hani benim o ya patron sebebiyle olduğunu düşündüğüm sektörlerden biri de finansal faktoring.
Orası da öne çıkabilir önümüzdeki dönemde. En kötülere geçelim.
Geçelim.
Burada galiba bir endeks vardı yani negatif getirisi olan. O da aracı kurumlardı. Yani diğerleri böyle TL bazlı negatif.
TL bazlı negatif. Aynen.
Yani %22 BIST 100'ün pozitif olduğu bir yerde TL bazlı %4,5 negatif olmak çok ciddi bir aslında negatif ayrışmayı gösteriyor. Burada zaten tekrar olmasın aracı kurumların hani daha aslında yani şöyle de bir ilginçlik var. Hani bir yandan da borsa %22,5'luk bir performans göstermiş. İşte aracı kurum neden bu kadar negatif ayrışıyor? Ama hacimler aslında çok yüksek değildi bu dönem ve faizlerin çok yükselmesi burada insanların kredi kullanma iştahını kesti. Enflasyon muhasebesi belki üçüncü onlar adına kötü sebep oldu. Likit bilançoların zarar göreceğini biliyorduk. Bu süreçte kötü performans gösterdiler ve Info %20 TL bazlı negatif getiriyle başı çekiyor.
Ya burada şey var, aracı kurumda bence yani benim artık gözlemlediğim diyeyim ya momentum odaklı yatırımcı olacaksın, işte hacimleri takip edeceksin, bir şekilde yatırım yapacaksın ya da gerçekten uzun vadeli yatırımcı olacaksın.
Bakmayacaksın bile.
Yani <laughs> bakmayacaksın bile.
<laughs> Aynen.
Yani burada gerçekten öyle yani 6 ay 8 aylık bir yatırım tutup yani çok şansa bence getiriler sağlarsın.
<laughs>
Ama ilk bence 2 sene sonra, 1,5 sene sonra tekrar aracı kurumu konuştuğumuzda endekse paralel, endeksten daha çok alfa yaratmış bir endeks görebiliriz. Ama işte yani bu 3 ay, 5 ay, 6 ay, 8 ay falan o periyotlarda çok zor. Yani zamanlama yapman lazım. İşte kimisi yapabiliyor, kimisi yapamıyor. Dipten alman lazım, tepede satman lazım. Aracı kurum zor bir sektör. Ama işte ya momentum ya da gerçekten uzun vadeli bir sektör. Çünkü yani belli periyotlar seçsek aracı kurumda bu sene içinde bile %20, %30'luk getiriler vardı. İş yatırımında özellikle İsmen'de. Şu an baktığımızda endeksin gerisinde kalmış bir sektör diyoruz.
Yine Tera ve İşmen'in de onun arkasından geldiğini söyleyelim.
Tera %9, İşmen %6'lık bir getirisi var.
Evet. Negatif getirisi var.
Evet.
Eksi. Buradan X metal ana sanayi. Daha işte ana metalin olduğu.
Ereğli'nin olduğu yer.
Evet.
<laughs>
<laughs> Aynen. Burası da çok ciddi anlamda negatif bir performans göstermiş. Yani %0,40. Burada yine Çemaş Döküm'ün çok ciddi bir %30'luk bir negatif performansı var. Yine Kardemir'in %9, Ereğli 3,80, Borusan'ın da yine 1,86'lık olumsuz yani kötü performansları var. Burada tabii zor bir dönem geçiriyor bu sektör. İşte demir çelik sektörü malum. Çok ciddi bir arz var dünyada ve yani demir cevheri kontratlarında da bunu izliyoruz. Ve yani globaldeki bu yavaşlama, bu nasıl diyeyim yani şey keyifsiz, ekonomideki bu keyifsiz hal onları olumsuz etkiliyor.
Yani Ereğli işte bilançosunu da aldık. Zayıftı. Daha sonrasında işte şirket bir geri alım programı da açıkladı. Burada hala aslında genel kurulda olayla geçti.
Genel kurulda olayla geçti.
Evet. Burada hala aslında o olumsuz seyir devam ediyor. Demir çelik döngülerin ne kadar katı ve uzun olduğunu aslında deneyimleyerek yaşıyoruz.
Ya burada maalesef yani çok da sert olmayayım. <laughs> Twitter'ın da acısını çekti yatırımcılar. Çünkü o döngüsellik pandemi sonrasındaki dönüşüm gibi bekleniyordu. Beklenmemesi gerekiyordu. Çok söyledi. Yani herkes söyledi. Ama bir kesim maalesef burada çok inat etti. Ben çok umutlu değilim. Hatta hiç umutlu değilim yani. Önümüzdeki dönemde kısa vadede aynen.
Kısa vade için. X gayrimenkul yatırım ortaklığı. Burası çok karışık abi.
Popüler sektör.
Popüler sektör burası negatif performans gösteren yerde şu anda ama çok fazla şirket var yani burada hani yani gayrimenkul yatırım ortaklığı en fazla şirketin olduğu endeks.
Endeks anlamında evet. Ama hisse bazında evet.
Burada iyiler de var, kötüler de var, ortancılar da var. İş gayrimenkul ciddi anlamda olumsuz bir performans göstermiş ama mesela emlak konut %34'lük ki son dönemdeki bu seçimden sonraki hareketine rağmen gayet iyi bir getirisi var yılbaşından bu yana.
Evet.
Bu endeks yani çok böyle aslında bir şey göstermiyor. Yani böyle bir sektördeki havayı çok net göstermiyor. Çünkü çok fazla buradaki şeyler farklı yani iş kolları da farklı. İşte kira gelirleri olanlar vesaire falan filan. O yüzden çok net bir tablo aslında yok burada.
Aynen ya direkt katılıyorum. Şirket bazında bakmak lazım buraya. Ya hepsine şirket bazında bakmak lazım da burası hiç ayrışmıyor dediğin gibi. Çok fazla şirket var. Bir de yeni halka arzlar da geliyor. Şimdi yine bir gayrimenkul daha geliyor.
Çok evet yani. Aynen. <laughs>
2 haftada bir gayrimenkul halka arzı oluyor zaten. O yüzden burası artmaya devam edecek gibi gözüküyor.
X Taş Toprak'ta son yani kötü performans gösterenlerin sonuncusu.
Ben şaşırdım aslında. Yani sektörü bilmiyordum ama getirileri çıkarınca %8'lik negatif ayrışma var. Hatta yani %8'lik TL bazlı getiri var.
Evet. Aynen.
Endeksten de yani %30'luk kabaca bir negatif ayrışması var. Şaşırdım bunu görünce. Burada zaten yani bu çim yani hepsi neredeyse negatif.
Evet.
Ya var işte Batı Çimento.
Batı Söke Çimento.
Aynen Batı Söke Çimento.
Aynen. Orada muhtemelen işte enflasyon muhasebesi etkisiyle inanılmaz bir getirisi vardı.
Enflasyon muhasebesi kaynaklı.
Ama genel anlamda sektörün zayıf bir yani çeyrek performansı var. Burada zaten hazır beton endeksiyle falan yani bir ön bazı çıkarımlarımız olabiliyor. Zayıf yani inşaat sektörü şu anda. Onu da fiyatlamalara yansıtmış yatırımcı. Böyle.
Bir de genel bir sanayi çıkarmıştım ben.
Heh, evet.
Orada da %11'lik bir getiri var. Zaten sanayi endeksinin geride kalacağı aracı kurumlarda konuşuluyordu. Şimdi bazen aracı kurum raporlarına varyansını ediyoruz hepimiz. İşte neden bu upside az veya hatalı tablolar var ama yılın başındaki burada yaptığımız programda da aslında aracı kurumların belli başlı sektörlere yoğunlaşması, en azından geride kalacak sektörleri ben nokta atışı bildiklerini düşünüyorum. İşte demir çelik olsun, sanayi endeksi genelinde olsun.
Bankacılık, holdingde, iletişimde flow'un geleceği olsun.
İletişim olsun. Evet.
Bence sektörel analizler bu sene aracı kurumların çoğunda başarılıydı sene başına baktığımızda.
Sadece bu, yani bunu da söyledik daha önce. Yani ikinci yarısı için onlar daha umutlulardı.
Evet. Onu zaten
Fiyatlama ilk 2 ayda oldu.
evet. Ya o da işte zaten bu işin nasıl diyeyim cilvesi herhalde. Yani o herkesin beklediği bir şekilde olmuyor.
Tabii tabii.
Şimdi bayram öncesi yine aynı muhabbet var. Bakalım nasıl olacak, ben yine merak ediyorum. Ama genel böyle bir endeksleri toparlayalım dedik. Tabii bunlar geçmiş sonuçlar. Geleceğe bakmak lazım. İşte burada konuştuklarımızdan bence yani havacılık, hani TAV'ı holdingler içinde konuştuk ama ulaştırma, iletişim, bunlar zaten yeni aracı kurumların öne çıkardığı sektörler. Enflasyon muhasebesi karmaşası devam ediyor. Bir süre daha devam edecek. Hala çok anlaşıldığını düşünmüyorum. Yani biz de her gün bakıyoruz ama genel bence yatırımcıda şey de var. Görmezden gelme var. Görmezden gelerek de maalesef bu işten yani kaçmamak gerekiyor. Çünkü 2-3 yıl daha bizlerle.
Evet, bir şekilde maruz kalmak lazım. Bakmak lazım. Zor da olsa. Var mı ekleyeceğim bir şey?
Herkese iyi bayramlar dilemek istiyorum.
Haftaya yapmayacağız.
Aynen.
Bayram haftası.
Bayram tatili.
İlk defa hafta sohbetler olmayacak. Benim için de çok boşluk.
6-7 ay oldu ya.
Evet, hiç fire yok. Çok şükür. Haftaya yokuz. Sonraki hafta tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum ben.
Evet.
Herkese iyi bayramlar.
Herkese iyi bayramlar.
Sevdikleriyle birlikte görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Sağ olun.